Evet arkadaşlar, çay, çay hasatına geldik. Çay hasatı yapıyoruz. Çayı böyle arkadaşlar hasat yapıyoruz, kırıyoruz, ambara getiriyoruz. Ee, işte nasıl kırıldığını gösteriyoruz bak. Adam böyle kırıyor, yavaş yavaş telisi atıyor. Bu kadar çaylıklar bizi bekliyor ve kırmaya devam ediyoruz. Ambara getirip satacağız akşam. Oradan da size video atacağım. Manzaradan videolar atacağım size. İzlemede kalın. Evet, çay hasatı böyle yapılıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, çayı çekiyorlar. Böyle çayı bezliyoruz. Ambara getiriyoruz. Ambarda satıyoruz. Makinelerle devam ediyoruz kırmaya. İçtiğiniz çaylar işte bu dallardan oluyor, oluşuyor. Fabrikaya gidiyor ambardan sonra orada işleniyor ve çay haline getiriliyor. Bu Mayıs çayı. İkinci çayda tekrar bakın arkadaşlar, manzaraya bakın böyle. Aa.
Her seferinde aynısını diyorsun.
Böyle rampalardan aşağı kırıyoruz. Bakın bildiğiniz uçurum. Öyle yerlerdeyiz ki çay kırıyoruz. Dağlık, tepelik. Yani kimse demesin ki çay hasatı rahat oluyor. Para çay hasatında bakın. Evet, yeni bir manzaraya geldik. Arkadaşlar bizim köye. Böyle buradan gidiyorsun manzaraya. Çıkıyoruz arkadaşlar. Bizim eve doğru çıkıyoruz. Dağın arasında. Da. Bakalım şimdi bayağıdır gelmiyoruz. Millet kurbanını kesiyor. Kurban kesmeye başlamışlar. Orada bak beliyorlar, kurbanı kesiyorlar aşağıda. Şimdi bu patika yoldan yukarı çıkacağız. Eve doğru çıkacağız bu patika yoldan yukarı şimdi. Bir dakika. Arabamı kilitleyeyim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Çık çıkabilirse. Arkadaşlar bu kadar buralara hasret gideriyorsunuz. Karadenizli olup da Karadeniz'e uzun zamandır gelemeyenler bu videodan hasret gidersin. Rampadan yukarı patika yoldan çıkmaya devam. Böyle. Bakın arkadaşlar nereden çıktığımı görün. Köy hali. Gidiyoruz şimdi böyle. Devam ediyoruz. Eve doğru çıkıyoruz. Birazdan eve çıkınca buradan onun da size oradan manzarayı göstereceğim.
Yürüyorum şu anda. Biraz biraz yürümem lazım. Buranın havası da biraz sert olduğu için hemen insanı kilitliyor. Yani temiz hava. Şimdi birazdan evin oradan size video atacağım. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar. Trabzon Boztepe'den herkese selam olsun arkadaşlar. Ee, video çekimlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Trabzon Boztepe görmek isteyenler manzaraya buradan size gösteriyorum arkadaşlar. Gebze'deki arkadaşlar Trabzon Boztepe'ye çık çık Boztepe'ye çık demiş. Bize oralardan video at demiş. Şu manzaraya bakar mısın? Eşsiz bir manzara. Arkadaşlar Karadeniz çok güzel. Yaşanılacak yer. Ama imkanlar biraz Karadeniz'de kısıt. Ama gezilme olarak süper manzara, süper yerler Karadeniz'de. Yani böyle gösteriyorum videoyu. Bakın arkadaşlar. Mis gibi hava var. Hava çok güzel. Güneş. O biçim. Oh! Manda primi attım oğlum.
Denize gittim.
Oh! Oh! Yerimde olsam atlarım. Su var ya sıcak. Bir tane atla tertemiz oluyorsun. Hiç sıcak almaz.
Ya atla lan korkma lan.
Atla lan, yat lan. Yat lan yere. Bir tane yat. Şu an soğuk oluyorsun. Yat.
Oğlum böceklere bak lan.
Biraz yat.
Ben yattım üstümü görmüyor musun amına koyayım?
Yat. Bir tane yat. Yat. Komple sırtını yat. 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 Sırtını dön. Dön sırtını.
Oh.
Ferah.
Amına koyayım.
Siz şimdi kasaya bineceğiniz.
Oğlum güzel bir yapma.
Oğlum buraya gelin.
Siz şimdi kasaya bineceğiniz.
Ha?
Kasaya bineceğiniz mecbur.
Buraya